Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mısır patlatacağım ama kendi tarifimle. Gördüğünüz gibi mısırımı koydum tencereye. Biraz tuz attım, biraz pul biber attım, acı. Ve kendim köri atıyorum içine. Çok seviyorum. Körülü çok güzel oluyor. Bir tutam da köri attım. Ondan sonra sızma zeytinyağından böyle üzerine biraz gezdiriyorum. Altını da açtım. Kapağımı kapattım. Evet, mısırımız şu anda hazır. Patladı. Boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi rengine bakın, ne kadar güzel renkler. Mısırımız böyle. Nasıl güzel gözüküyor mu? Herkese afiyet olsun. Akşama da takipte kalın. Size sürprizlerim var. Yeni yemeklerim var. Tavuk suyuna şehriye çorbası ve kabak mücveri yapacağım Allah izin verirse. Görüşürüz.